Çanakkale Eceabat'ta çıkan yangın sürüyor. Alevler rüzgarın da etkisiyle geniş bir alana yayıldı. Tarihi Gelibolu Yarımadası'nda yer alan Eceabat ilçesine bağlı Kumköy köyü yakınlarında 18 Haziran Salı günü saat 16.05'te anızdan ormana sıçrayarak başlayan yangına müdahale, gün doğumuyla birlikte helikopter ve uçaklarla yoğunlaştı. Yangına havadan ve karadan çok sayıda araç ve personelle müdahale ediliyor. Ekipler yangının kontrol altına alınması için yoğun çaba sarf ediyor. Büyük Anafarta köyü tedbiren boşaltıldı. Köyde herhangi bir şekilde bir sağlık sorunu yaşayan, can ya da mal kaybı bulunmuyor. Valilikten yapılan açıklamada Çanakkale Savaşları Gelibolu tarihi alanının güney hattının yeniden ziyarete açıldığı belirtildi. Açıklamada kuzey hattına girişlerin ise ikinci bir duyuruya kadar kapalı olduğu ifade edildi. Uşak'ta da orman yangınıyla mücadele var. Uşak'ın Akbulak köyü yakınlarında tarım arazileriyle ormanlık alanda başlayan yangın rüzgarın etkisiyle hızla büyüdü. Gece boyunca karadan müdahale edilen yangına havanın aydınlanmasıyla helikopterlerle de müdahale başladı. Yangınla mücadele 4 helikopterle karadan 154 araç ve çok sayıda ekiple devam ediyor. Uşak'taki orman yangını nedeniyle de bazı evler ve yerleşim alanları tedbir amaçlı boşaltıldı.